Esrarın kaynağı tarlada yetişen bir bitki Hint keneviri. Diyarbakır ve çevresinde hazine arazileri terör örgütünün esrar tarlasına dönüşmüş durumda. Türkiye'de yasa dışı Hint keneviri ekiminin %70'i Diyarbakır kırsalında yapılıyor. Terör örgütü ekimi teşvik etmekle kalmıyor, güvenlik güçlerinin operasyonlarına karşı bölge köylüsüne koruma sözü veriyor.
Terör örgütü bölgede zehir tarlalarına karşı yapılan kararlı operasyonları engellemek amacıyla türlü girişimlerde bulunuyor.
Operasyona çıkan güvenlik güçlerine yönelik olarak yapılan saldırılar, mayınlamalar önemli bir yer tutmakta. Yöre halkını tahrik etmek suretiyle engelleme çalışmaları, yol kesmeler, araç yakmalar, taciz atışları önemli engelleme unsurları. Kayacık Karakolu'nda buna benzer senaryoyu örgüt devreye soktu. Buradaki karakolların ekime karşı mücadelede çok önemli bir rol oynadığını biliyoruz. Tabii örgüt de bu işin farkında. Dolayısıyla bu bölgede karakol istemiyor.
Kenevir ekimi yapılan Diyarbakır kırsalındaki tarlaların çoğu coğrafi olarak ulaşımı çok zorlu olan bölgeler.
Bölgede güvenlik birimleri uyuşturucuya karşı ardı ardına operasyonlar düzenliyorlar. Hint keneviri tarlaları dağın tepesinde bile olsa hava destekli operasyonlarla araziye müdahale ediliyor.
Tarlalara yapılan baskınlardan sonra imha aşamasına geçiliyor. Ancak esrar bitkisi Hint keneviri bölgede daha çok hazine arazilerine ekildiği için muhatap bulunamıyor.
Kadastro konusu bölge için çok önemli. Kadastro çalışmalarıyla bölgede yasa dışı ekim yapılan arazilerde şahıslarla arazinin arasında bağ kurma mümkün olacak. Ekenlerin biz elbette kimler olduğunu biliyoruz ama dediğim gibi illiyet bağını kurabilmemiz için kağıt üzerinde de şahıslarla arazi arasında resmi bir bağın bulunması gerekiyor.
Narkotik uzmanlarına göre Hint keneviri ekimiyle mücadelede en büyük handikaplardan biri yasal boşluklar. Yasa dışı kenevir ekimi yapanlara uygulanan cezalar da caydırıcılıktan uzak. Tarlada esrar bitkisi yetiştirene verilen cezayla kenevirden elde edilen esrarı satana uygulanan ceza arasında çarpıcı bir orantısızlık var.
Bu konu özellikle mücadelede önem arz etmektedir. Çünkü vatandaşın gözünde de ekim yapan, yasa dışı ekim yapan şahıslara karşı devlet ceza vermiyor şeklinde bir algı vardır.
Yarın yasa dışı ekilen kenevirin ekonomik ve sosyal boyutlarını ekrana getireceğiz.